Business Cup'ta çeyrek final mücadelenin ikinci maçında Sandoz bir takımıyla Ejot Tezmak takımları karşı karşıya geliyor. İki takım da formda, iki takım da yükselen grafiği olan takımlar. Güzel bir maç bizi bekliyor. Seremoninin ardından bu güzel mücadele başlayacak. Müsabakaya Sandoz birin vuruşuyla başladı. Gürkan orta sahada kaptırıyordu, geriye döndü. Şimdi savunma hattından oyun kuruyor. Sandoz bir takımı sol tarafı doğru açılan top Hasan. Ümit mücadelesi Tarık'ta kaldı top. Öncesinde verilen hareket, yapılan hareket faul. Sandoz birde Ümit topun başındaki isim. Baktı arkadaşlarının dağılımına. Ümit içeri doğru gönderdi. Bir kafa güneyden top istediği şekilde gitmedi. Farklı şekilde out'a gitti. Hasan. Hasan ara pası güzel. Kaleci Erdos kalesini zamanında terk etti. Müdahalesinde de başarı var. Hasan açtı şimdi. Gürkan iki kişi arasından çıkabilecek mi? Çıkamadı. Hasan'ın vuruşu savunmaya da çarpan top. Kaleci kontrpiye de bıraktı ama top kornere çıktı. Hasan kaleciyle karşı karşıya açtı. Erdos zamanında kalesini terk etti ve top kontrolünü aldı ancak bir anlık hatası, savunmadan gelen top geri pas olarak değerlendirdi hakem bu pozisyonu. Gürkan topun başındaki isim direkt kaleye düşündü. Bir daha vurdu. İki müdahalede Erdos başarılı. Korner kullandı Hasan'la. Kaleci Erdos tokatladı. Tribünler tıklım tıklım dolu. İki takımın da taraftarlarının maça yoğun ilgisi var. Ümit atak geliştiriyor. Suat harika bir gol. Harika bir gol, ayağının dışıyla muhteşem bir gole imza attı Suat. Gelişine müthiş bir şut. Harika bir gol Suat, Suat, Suat. Muhteşem bir gole imza attı. doksan diye tabir edilen noktaya gönderdi ve takımını bir sıfır öne geçirdi. Şimdi Selahi. Selahi kaleyi karşısına aldı. Vuruşunda kaleci başarılı. Şimdi oyunu kullandı. Avut hemen kullanıldı. Güney açtı sağ kanada doğru topu. Sağ kanattan atak geliştiriyor Sandoz bir takımı. Birinci hareketinde başarı var. Top oyunda Hasan açtı Gürkan'a. Gürkan'ın vuruşu ve gol. Yerden düzgün ve sert bir vuruş. Gürkan topu ağlara gönderiyor ve şimdi skorda denge var. Gürkan bu golün ardından taraftarlarına koştu. Taraftarlarının desteği arttı bu golün ardından takımına. Hemen maç başlayacak golün ardından Tarık uzaklardan bir şut denemesi İsmail'den oldukça etkisiz. İsmail, Güney mücadelesi. Top İsmail önünde kaldı. Hakem devam dedi pozisyona. Şimdi top sağ tarafa doğru açıldı.
Bir şut. Erdos iki hamlede topu kontrol altına aldı. Sandoz takımının baskısı devam ediyor. Bir şut, savunma kesti. Gürkan'ın topunu. Sandoz takımı akın akın gelmeye devam ediyor. Güney kaleye vuruşu. Erdos ikinci pozisyon. Hasan'ın önünde kalan topu Hasan ağlara gönderdi. Şimdi skor iki bir. Bir karambol. Hasan önünde kalan pozisyonu affetmedi ve topu ağlara gönderdi. Skor şimdi iki bir oldu Sandoz lehine.
Ve skoru.
Tarık'ın itirazları var pozisyonda. Şimdi frikik atış kullanıyorlar. Uzaklardan bir şut denemesi kısa düştü. Coşkun. Riskli bölge, riskli bir hareket kaptırdı Hasan. ikiye bir. Güney vuruşu son anda savunmada Ümit'in hamlesi başarılı. İsmail aldı önüne. Bir karambol. Gözler hakemde, korner. Tarık korner atışını kullanacak isim Ejot Tezmak takımında. Tarık arka direğe doğru gönderdi. Kafa kalecide kaldı. Şimdi hani bir kontra atak şansı olur mu? Hasan, Suat'ın hatası. Hasan kaleciye karşı karşıya. Erdos başarılı. Suat'ın büyük hatası var bu pozisyonda. Çevirdi içeri. Arka direkte istediği gibi vuramadı Gürkan. Suat. Aç noktada İsmail var. İsmail. İsmail sağ kanattan çizgiye kadar indi. İsmail ceza sahasına çevirdi. Kaleci başarılı.
Savunma topu uzaklaştırdı. Şimdi Ümit'te top. Ümit.
Ümit çizgiye indi.
Sıyrıldı.
Çizgiden çevirdi. Gözler hakemde, hakem devam dedi. Göğsüne çarptığını söyledi ve şimdi ikiye bir geliyorlar.
Şimdi sağ tarafa açıldı. Ani bir kontra atak şansı.
Hasan bıraktı.
üçe bir geliyor. Kaleciyle karşı karşıya.
Güney kaleciyle karşı karşıya.
Güney. Güney bıraktı. Sol taraf.
Bir pas ve gol. Sandoz takımı yakaladığı kontra atakla Mehmet'in golüyle, ki golde Güney'in de payı yüksek. Skoru üç bire getiriyor Ejot Tezmak karşısında. Ümit açtı Suat'a. Oldukça etkisiz bir vuruş ancak Tarık'ın kafası ve gol. Karambolden çıktı bu top. Karambolde gelişti Coşkun'un attığı gol. Fark tekrardan ilk bire indi.
Pozisyonda
Suat etkisiz bir vuruş gelmişti ama Tarık'ın kafasını uzatması pozisyonu karambole çevirdi ve gol geldi.
Gönderme noktada Gürkan var. Gürkan Coşkun karşılıyor.
Gürkan'da top. Gürkan açtı önünü.
Gürkan önüne boşalttı.
Bir vuruş ve harika bir gol. Yok böyle bir gol. Gürkan çıldırdı adeta bu golün ardından. Tellere tırmanıyor bütün Sandoz ekibi. Harika bir gol, muhteşem bir gol. doksan diye tabir edilen noktaya topu gönderdi. Kaleci çaresiz. Coşkun. Tarık çok net bir fırsat. Ardından Selahi'nin vuruşu etkisiz.
Artık son anlara giriliyor müsabakada. Bir orta. Kaleci Erdost başarılı Güney'in kafasında, kafa vuruşunda. Güney'den şık bir topuk pası. Savunma uzaklaştı ve müsabaka dört iki Sandoz birin galibiyetiyle sona eriyor. Oldukça keyifli tempolu geçen mücadelede Sandoz bir takımı
Yarı finale adını yazdıran takım Sandoz bir takım oluyor.
kaptanın iki golü Güney ve Mehmet'in golleriyle adını yarı finale yazdırıyor.